Herkese merhabalar. Ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı son derece kolay olan elmalı pay tarifimiz var. Tarifimizi sosyal medya hesaplarımızda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bu nefis tarifi kaçırmayın. Şimdi malzemelere geçebiliriz. Malzemeler: 3,5 su bardağı un, 1 paket margarin, 3 adet elma, 1 çay bardağı kuru üzüm, 1 çay bardağı şeker, 1 kahve fincanı su, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çorba kaşığı tarçın, 1 adet portakal kabuğu rendesi, üzerine de 3 çorba kaşığı pudra şekeri kullanacağız. Elmaları soyarak işe başlayalım. Elmaları soyduk. Şimdi rendenin iri gözüyle rendeleyelim. Elmaları da rendeledik. Tarçını ilave edelim. Şekeri koyalım. Üzümü de ilave edelim. İyice karıştıralım. Elmalı payın içi hazır. Margarini eritelim. Margarini erittik. Üzerine bir kahve fincanı suyumuzu dökelim. Hamur yoğurma kabına unu koyalım. Kabartma tozu ve vanilyayı ekleyelim. Portakal kabuğu rendesini koyalım. Hafifçe karıştıralım. Yağı ilave edelim. Yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğuralım. Hamur da hazır. Kıvamı da şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan gayet yumuşak bir hamur oldu. Hamuru iki eşit parçaya bölelim. Bu tarif için kelepçeli kalıp kullanacağım. Tabanına yağlı kağıt serelim. Fazlalıkları alalım. Kalıbın içini ve kenarlarını yağlayalım. Hamurun yarısını kalıbımıza döşeyelim. Elimizle bastırarak yayalım. Hazırladığımız elmalı harcı üzerine koyalım.
Her tarafına güzelce yayalım. Elmalı harcı da yaydık. Hamurun yarısını ayırmıştık. Tezgahımıza biraz un serpelim. Ayırdığımız hamurun yarısını alalım. Merdane yardımıyla açalım. Hamuru kalıbın büyüklüğüne göre açtık. İkişer santimlik şeritler halinde keselim. Hazırladığımız şeritleri elmaların üzerine düzgün bir şekilde yerleştirelim. Diğer hamuru da aynı işlemi yapalım. Gördüğünüz gibi hamurdan üzerine kafes yaptım. Kafes yapma işlemi size zor gelirse hamuru rendeleyebilirsiniz ya da kurabiye kalıplarıyla küçük şekiller çıkararak üzerine yerleştirebilirsiniz. Elmalı pay fırında pişmeye hazır. 180 derecede kabarana ve üstü kızarana kadar yaklaşık yarım saat pişireceğiz. Elmalı pay pişti. Kalıbından çıkardım ve soğumasını bekledim. Üzerine pudra şekeri ekeceğim. Gördüğünüz gibi yapımı son derece kolay ve basit. Yapımı ve pişmesi dahil olmak üzere 1 saatimi aldı. Verdiğim ölçülerden 8 dilim çıkıyor. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.